Herkese merhaba.
<laughs> Oğlum dur ya, mikrofon şey e, neydi adı? Sesini almayalım da mouse'un.
Ha tamam.
Evet, sorayım mı?
Sor.
Hmm, Deniz havası almak sağlıklı mı?
Aa, ya birincisi bütçeye çok zarar.
Deniz havası mı?
Ya bilmiyorum, çok saçmaladım şu an. Ya deniz havası nereden alacaksın?
Deniz havası diye bir şey yok ki ya. Denizin içinde hava mı var? Denizde
Hayır, satılan bir yer mi var acaba?
değil mi? Saçma yani.
Saçma ya ben de.
Beğenmedim ben bu soruyu.
Herkes evinde kalsa grip salgını biter mi?
Hmm, bilmiyorum. O grip salgını kesin böyle bitkilerin üzerine falan olur. Böyle kurumsal yerlerde kalır. Kim girerse içeri yine grip olur bence.
Ya ben grip olsam böyle herkes evinde olsa başkasının evine şey peçete falan fırlatırım. Ne bileyim böyle taşa sarar atarım.
<laughs> Gribi mi?
Ya şey yaparım, illa bulaştıracağım. O sadece bende kalmayacak.
Değil mi ya? İnsan rahatsız olur.
Aynen, sadece bende niye ben? Ha, özelsem bunu da belli etmeyeyim. Başkası da grip olsun.
Değil mi? Niye biz? Niye ben?
Ya kesinlikle ya niye tek burnu akan ben?
Şimdi bitkiler yaşlılık nedeniyle ölür mü?
Ee,
Ölür ya. Ağaçlar falan ölüyor sonuçta.
ya aynı olabilir. Ya benim öyle bitkilerle haşır neşir olduğum yok. Bir ödevim vardı. Fasulye büyük şey fasulye büyüttüm böyle. Üniversitede. Fasulyeyi bayağı besledim, büyüttüm. Besledim. Bes nasıl besleyeceksem <laughs> emzirdim.
<laughs> Bahçede, do- bahçede dolaşmaya başladı.
Sonra işte şey böyle olgunlaştırdım. Hoca kontrol edeceğim dedi. Götürdüm okula, aside atın dedi. Aside attık.
Hayda.
Evlat acısı gibiydi.
Besle büyüt.
Sonra aside at. Yavrusunu kartal kapan.
<laughs>
Ah, ah. Diğer soru.
Evet.
Sakız sonsuza dek midede kalır mı?
Bence sakız kalmaz ya.
Ya ben mide kanaması geçirdiğimde endoskopi yaptılar bana. Böyle hortumu soktular ağzıma. Böyle kamerada ekranı görüyorum. Ekranda böyle bir şeyler vardı altta böyle. Ya pembe pembe bir şeyler, bay balon gibi bir şey olabilir. İlkokulda çok yedim de.
Ay. <laughs>
Bay balon pembe biliyorsundur.
Bal balon.
Bağ balon aynen öyle bir şeydi.
Pembe, yani mavi şeyde üzerine pembe yazı vardı.
Aynen aynen aynen. Şey böyle hmm, nasıl desem. Kötüydü ya. Öyle çok güzel bir tadı yoktu.
Vallahi bilmiyorum artık. <laughs>
Sence kalır mı?
Ne olur mu?
Şey sence kalır mı midede sonsuza dek?
Bence kalmaz. Ben benim midem hiçbir şey kabul etmez. Direkt kusarım yani.
<laughs> Direkt imha ediyor.
Aynen. Yok olması gerekiyor. Vücutta barındırmam öyle pis şeyleri. Kendi kendine konuşanlar deli mi? Hı.
Hı. Şimdi eee, ben deliyim. Sen delisin. Ya şey.
Yani ne demek o?
Ya hayır şey iki delinin notları işte. Ya burada bu soru pek şey olmadı.
Değil mi? Bize bize böyle sorular sorulmaz.
Aynen.
Yoksa <laughs>
<laughs> Erkeklerde selülit olur mu? Bir, selülit ne demek?
selülit portakallarda olur.
<laughs>
Ah, portakal kabuğu gibi bir cilt.
Portakal kabuğu gibi bir cilt. Ha bebek poposu gibi yüzü anlarım da. O, onu da anlayamıyorum zaten de.
Değil mi? Yani benzettiği şeye bak. Yani git ne neye benzet?
Bebek poposu.
Neye benzetti ki?
Ne?
Marul.
<laughs> Marul. Marul.
Ne olabilir ya? Öyle pürüzsüz ne olabilir? Ha, arabanın kaputu mesela.
Ay olabilir bak. Şey. Eee, başka ne olabilir?
Arabanın kaputu gibi cildim var.
Şey gibi böyle hani Nivea'nın rolonları gibi.
Heh.
Yok o, o, o da çok şey böyle düz şey pürüzsüz bilmiyorum. Ha böyle. Ha çok o çok hoş bir şey ya. Ben onu elime sürmesini çok seviyorum böyle.
Değil mi? <laughs> Böyle yüzüne falan süreceğim.
<laughs> Aynen aynen. Sakala böyle.
Arka koltukta neden araba tutuyor?
Ha.
Ya onun şeyi olabilir böyle. Ya şoför sen değilsin. Uğraşacak bir şeyin yok. Canın sıkılıyor.
Ama önde değil ya.
Midenin de canı sıkılıyor. Hey.
Önde olmuyor. Mesela ben eskiden çok araba tutardı.
Hı hı.
Onda arka koltuğa oturunca özellikle çok fena tutuyor. Onun ben nedenini öğrendim. Arka koltuğa oturunca da o arka koltuğun ortasından ileriye baktığında, yani ön cama baktığın zaman midem bulanmıyor. Sağa sola baktığın zaman midem bulanıyor. Bunu da araştırmıştım. Şey çıktı. Hmm, sağa sola bakınca arabalar geçiyor ya yanlardan. Böyle ağaçlar maaşlar geçiyor. Vücudun dengesi bozuluyormuş. Yani sen duruyorsun ama görüntü geçiyor. İşte beyinle beyincik, işte kulak içinde böyle yarım daire kanalları varmış. O kanallar falan böyle bir senkronizasyon bozukluğu oluyormuş. Ondan insan midesi bulanırmış.
Ya kapa gözü kurtul.
Ha, kapatınca ama kapatınca da işte frene bastığın zaman filan denge bozuluyor. Ondan da midem bulanıyormuş. Yani ben çok yaşadım, biliyorum yani nasıl bulandığını, neden bulandığını filan.
Ya ben ben uyurum ya bildiğin koala gibi uyurum.
Ben hiç uyuyamam ya.
Hiç ben deli gibi uyurum.
İşim gücüm uyumak benim.
<laughs> Aynen aynen. Ya böyle uyurum ya. Böyle her her türlü uyurum. Ben şey otobüste giderken mesela ya hani tuttuğumuz demir var ya.
<laughs> Hı.
Tuttuğumuz demiri tutarım. Sonra sol kolumun böyle hani kolun baldırı derler pozu, pozu kısmı.
Ha ha.
Ben de pozu olmadan yağ olduğunda o yağ kafamı koyar uyurum.
Ha.
Yine uyurum.
Oh, en güzel.
Ayakta.
Ayakta bir de.
Ayak kesinlikle.
<laughs>
Çay içmek gerçekten harareti alır mı?
Hayır.
Ya bilmiyorum. Bana çok alıyor alıyor dediler. Ben inanmıyorum aslında da alıyor diye içiyorum.
Ya sıcak mesela, soğukta da böyle sıcak bir şey içtiğinde böyle için ısınır, vücuduna vurur yani sıcaklık.
Toplum baskısı.
Ama yazın ha bunu şey diye düşünebilirler yani. Şimdi sıcak mideye girdiği zaman dışarısı daha serin, yani çaya göre daha serindir dışarısı. Öyle vücut bir karşılaştırma yaptığında dışarısının daha serin geldiğini hissedip serinliyor gibi hissediyor olabilirsin. Mesela yazın sıcak duş aldığında dışarı çıktığında serinlersin ama yazın soğuk duş aldığında dışarı çıktığında ateş basar. Öyle bir şey olabilir yani.
Yani mantıklı.
Ama ben bilmiyorum, bana terletir ya.
Şimdi o zaman yazın sıcak duş alıp dışarı mı çıksak?
Ya ben öyle yaparım. Direkt serinlerim.
Ciddi, ciddi misin?
Ciddiyim. Evet. Ya yazın hayatta soğuk duş almam. Soğuk duş aldığında dışarı çıktığında tekrar terliyorsun. Gene duşa girmek zorunda kalıyorsun.
Ya mantıklı, ben ben şu ana kadar niye aklıma gelmedi? Neyse, deliliğime veriyorum.
Ya ben hep öyle yaparım. Mesela şey, kışın da soğuk suyla yıkanırım. Dışarı çıktım sıcacık oluyor böyle.
Oo, kışın soğuk suyla asla yıkanamam.
<laughs>
<laughs> Ya bilmiyorum.
Ama bak şey yapacaksın. Mere- Mesela yıkanamıyorsun mesela. Sıcak suyla yıkanacaksın. Vücudun ısınacak ısınacak. Ondan sonra tam çıkmadan önce soğuğa çevireceksin. Buz gibi titreye titreye çıkacaksın.
Ya bence suyun kıvamı önemli. Şey böyle ben sıcakla soğuk ortası.
Ne yani perte gibi olacak. <laughs>
Ya böyle sıcakla soğuk böyle eşit olsun gibi istiyorum. Ya bilmiyorum. Ya öyle ne sıcak yıkanabilirim ne soğuk. Öyle. Üf.
Ilık olacak.
Ilık, ılık, ılık.